Geç oldu efendim, yatmıyor musunuz?
Yatmıyorum efendim, karışmayın bana.
Hayrola efendim, yine bir şeye mi sıkıldı canınız?
Benim canımı siz sıkıyorsunuz efendim. Affedemiyorum yaptığınızı. Cenap Bey'le de aramızı açtınız.
Neler söylüyorsunuz efendim? Ne yapmışım da açmışım Cenap Bey'le aranızı?
Bir de soruyor musunuz efendim? Canlı yayın bağlantısında zart zart boru öttüren ben miydim? Mahvettiniz Cenap Bey'in programını.
Ben değil efendim. Asıl siz mahvettiniz programı o abuk subuk sorularınızla. O kıllı yalı kazığı da orada burada ağzına geleni söylüyormuş sizin için.
Duydum efendim, duydum. Zaten onu da affetmeyeceğim.
Üzme kendini bu kadar Cenap abi. Dünyanın sonu gelmedi ya.
Benim için geldi canım iş. Bundan sonra nasıl bakacağım dostlarımın yüzüne?
Utanılacak bir şey yapmadınız ki abi. Eli yüzü düzgün bir iş yaptınız. Ayla Hanım hadisesi hariç tabii.
Of of! Ayla Hanım'ı hatırlatma ibrikçi. Çekeceğim kulağını.
Ben yavaş yavaş gideyim abi. Bilge beni bekliyor.
Biraz beklesin, otur. Otur. Esmer acaba bu rezaleti izledi mi?
İkide bir rezalet deyip durma Cenap abi ya. Biz alnımızın akıyla adam gibi bir program yaptık yani.
Kendimizi kandırmayalım, kabul et. Bizim televizyon maceramız başlamadan bitti.
Biten bir şey yok abi. O kadar kötümser olma. Bu birinci programdı. İkinci program oturur.
İkinci program olmayacak gibi. Popomuzun üzerine küt diye oturduk.
Biz en iyisi bunu yarın salim kafayla konuşalım abi. Ben gideyim yani.
Otur canım eşi, otur. Konuşalım. Başarısızlık benim kaderim herhalde. İsterik ev sahibimizin hıçkırıkları yetmiyormuş gibi bir de kıskanç kocasının saksafonu tüy dikti. Ah, ölsem daha iyi.
Şişt, yapma Ali.
Ya masum bir öpücük Zeynep, ne var bunda?
Rahat dur, gelirlerse rezil oluruz vallahi.
Gelmezler, merak etme. İkisi de çoktan uyudu.
Ben artık gideyim Ali.
Ya gidersin Zeynep, acelen ne? Ben götürürüm seni.
Çok geç oldu bak, bir şey diyecekler evden şimdi.
Ya onlar da söylemesinler bir şey. İnsan nişanlısıyla oturup iki çift laf edemeyecek mi? Ha?
Bizim ne zaman kendi evimiz olacak?
Çok yakında, merak etme. Bak şirket yöneticisi oldum artık. Yakında hisseleri de bize devredecekler.
Sahiden babanla amcanın hiçbir işe karışmıyorlar mı?
Hı, hiçbir şey. İkisine de emekli aylığı vereceğiz, evde oturacaklar.
Yapma Ali, ahtapot gibisin. Nereye dönsen bir kol.
Ne oldu Şükrücüğüm?
Tuvalete gidiyorum, uyu sen.
Niye geldin?
Çocuklar.
Ha?
Çocuklar içeride.
Aa, götürmemiş mi Zeynep'i daha?
Götürmemiş. Diz dize oturuyorlar içeride.
Ay onların işi de zor Şükrücüğüm. Ne zaman evlendireceğiz biz bu çocukları?
Vallahi bilmiyorum ama biraz daha otururlarsa ben altıma edeceğim.
Hadi oğlum, hadi uyu artık. Hadi canım benim, hadi. Hadi tatlım, hadi.
Aa, sen daha yatmadın mı sevgilim?
Seni bekledim Aydıncığım, bu da uyumadı bir türlü.
Oh gel bakayım, gel öpeyim bir kere güzel oğlum. Oh canım oğlum benim. <laughs>
Aydıncığım niye bu kadar geç kaldın? Saat bire geliyor.
Bir sorma sevgilim ya, esir oldum. Cenap abinin elinden zor kurtuldum.
Kaç şişe şarap içtiniz?
Çok. <laughs> Hesabını şaşırdım. Hadi oğlum uyu. Yoksa sen de baban gibi gece kuşu mu olacaksın? <laughs> Öpeyim sevgilim. Oh.
Aydıncığım dikkat et, çarpıp düşeceksin şimdi.
Tamam ya ben iyiyim de bu Cenap abiyi anlamadım ya. Çok mu önemli bu program yani? Tutmazsa tutmaz. Ölüm yok ya ucunda.
Tutsaydı iyi olurdu Aydıncığım bizim için ama.
Tamam çok iyi olurdu, ben de öyle düşünüyorum ama ne yapayım yani? Cenap abi gibi ağlayayım mı? Yok Ayla Hanım abuk subuk cevaplar vermiş. Yok Sabri Bey zart surt borusunu örttürmüş. Bana ne ya şu ölümlü dünyada?